Evet arkadaşlar, tırnak kroşe bükümümüzü genel itibariyle değindik. Şimdi ise retantif kroşe bükümümüzde. Retantif kroşe bükümünde genel itibariyle bizler ekvator hattının altında retantif e, kolun yer almasını isteriz ve bu şekilde bir çizim yapabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi retantif kolumuz ekvator hattının alt kısmında bu şekilde yer alabilmektedir. Retantif kolumuzun alt kısmında bu şekilde dairesel şeklinde gitmemizin sebebi e, ekvator hattının altında da biraz daha alan kalsın istiyoruz açıkçası. Ve bu kalan alanla da tutuculuğu arttırmayı hedefliyoruz. Ekstra olarak aşağı doğru mesela retantif kolumuz aşağı doğru şu şekilde de inebilirdi. Böyle mesela düz bir şekilde inebilirdi. Tekrar neden yukarıya çıkıyor? Yukarıya çıkmasının sebebi de tekrardan orada ekvator hattının üstüne çıkıyoruz ki e, dişimizi, yani hareketli bölümlü protezimizi istediğimiz zaman e, ekvator hattının üstüne kalan kısmın esnemesini kullanarak dışarıya doğru da çıkarabilelim. Yani giriş ve çıkış yollarını da bu şekilde yapmayı hedefliyoruz. Retantif kroşemiz bu şekilde geliyor ve tekrardan şöyle ilerledikten sonra dişin yine tırnak kroşenin yanında bu şekilde seyrediyor. Görmüş olduğunuz gibi ekvator hattımızın e, alt kısmında yer alacak ve buradan başlayıp alt kısmına doğru gelecek şekilde düşünebiliriz. Yine retantif kroşemizde bükerken ne yapmamız gerekiyor bizim? Ufak bir tel parçasını yine ayırmamız gerekecek. Şöyle bir tel parçası tutuyorum bu sefer de. Mesela görmüş olduğunuz gibi beş altı santim kadar bir tel parçası alıyorum elime. Ve aldıktan sonra bu tel parçasını ne yapıyorum? Bükümümü yapacağım. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde tekrardan ne yapıyorum? bir milimetre kadar mukozanın üst kısmında kalacak şekilde ve düz kısmı, görmüş olduğunuz gibi düz kısmı alçıya değecek şekilde bir büküm yapacağım. Bükümü yaparken uzun tarafından bükerseniz sizin için daha rahat olacaktır. Şöyle tutuyorum düz bir şekilde. Tuttuktan sonra düz bir şekilde, mesela pensle bükelim, devamlı elimizle bükmeyelim. Ee, şöyle tutuyorum. Tuttuktan sonra görmüş olduğunuz gibi pensi şöyle yukarıya doğru yavaş yavaş kaldırıyorum. Ve kaldırdıktan sonra yaklaşık olarak şöyle bir doksan derece yapmam gerekiyor bunu. Şu an biraz daha geniş açılı. Şöyle elimle biraz daha ufak bir parça itebilirim. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu an mesela doksan derecelik bir açı elde ettim. Kısa olan kısmı, yani bu kısmı yine buraya yerleştiriyorum. Ve yerleştirdikten sonra tam olarak alçıya temas edip etmemesini kontrol ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi mesela şu an alçıya bu şekilde temas ediyor. Ee, bu şekilde temas etmesi bizim için yeterlidir. Ancak biraz oynamalar yapıyor. Bu oynamaları yapmaması için tekrardan biraz fazla büktüğümü görüyorum. Ve dışarıya doğru biraz daha büküm gerçekleştiriyorum. Bu şekilde büktükten sonra genel itibariyle tamamdır bizim retantif kroşe bükümümüzün başlangıç kısmı. Evet, bu şekilde büktükten sonra bakıyorum alçıya tam olarak temasta mı? Evet, görmüş olduğunuz gibi alçıya tam olarak şu an e, hem alt kısmı, yani bu kısmı, hem de bu kısmı dişin e, oklüzogingival boyut olarak değiyor telimiz. Ve görmüş olduğunuz gibi telin e, düz tarafı değiyor. Şöyle kameramı tekrardan yakınlaştıracak olursam.
Görmüş olduğunuz gibi telin bu tarafı düz tarafı ve düz tarafı yani şuraya dişe değiyor. Burası da düz tarafı ve görmüş olduğunuz şu karşıdan baktığım alanda yarım yuvarlak alanı. Bu şekilde değdikten sonra hemen bozmadan, yani bu açıyı bozmadan ne yapacağım? Şuradan mesela demişiz ki biz bunu teli aşağı doğru biraz indireceğim ve bu şekilde dışarıya doğru çıkacağım. Yani şöyle şu kısım çiziyorum ve bu kısmın oklüzele fazla yakın olmamasını istiyorum. Yaklaşık olarak e, orta bir bölü üçlünün, yani şöyle dişin orta bir bölü üç alanı düşünecek olsak neresidir? Şurası mesela e, servikal dedik. Şurası orta dedik. Yani tam olarak bu çizdiğim kısımdan çiziyorum telimi ve teli çizdikten sonra bu alanda biraz aşağı inmesini bekliyorum telin. Şöyle büktükten sonra tekrardan göstereyim sizlere. Mesela telin bu kısmından şöyle tutuyorum. Tuttuktan sonra ne yapıyorum? Ee, bunun teli yan bükmem gerekiyor. Yani yan bükmek dediğim nedir? Ee, bu şekilde tutuyorum teli. Şöyle görmüş olduğunuz gibi teli tuttum. Hatta Valzak pensin şu uç kısmıyla daha güzel tutabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi Valzak pensin bu uç kısmında bir oluk yer almakta. Bu yer alan olukta daha rahat tutabiliriz bunu. Tel biraz dönebilir böyle bükerken, ona dikkat ediyoruz elbette. Ee, bu şekilde tutuyoruz. Telin e, yarım yuvarlak, yani yuvarlak kısmını göreceğim. Gördükten sonra ne yapıyorum? Şöyle dışarıya doğru itebilirsiniz teli. E, elbette iterken fazla şey olmasın diye şöyle bir pensle kullanabiliriz. Bu şekilde pensle ne yapıyorum? Teli düz bir şekilde, yani şöyle tutacağım ve iç kısma doğru bükeceğim teli. Genel itibariyle bu kısma dayanacak yaptığım işlem, ancak elimizle şöyle uzaktan da bükebiliriz. Bükerken tel dönebilir. Telin dönmeme kısmına dikkat ediyoruz. Ee, o nedenle şöyle yapacağım. Buradan tutacağım. Tel dönmesin diye şu kısımdan elinizle destekleyebilirsiniz. Sonrasında şöyle ufak ufak itebilirsiniz. Bu şekilde ittikten sonra biraz zaten ittiğiniz zaman belli olacak kısmı ve şöyle tutuyorum. Tuttuktan sonra şöyle bükeceğim. Tekrardan bu kısmı. Şöyle tutuyorum. Tuttuktan sonra ne yapıyorum? Şöyle yavaşça büküyorum biraz daha. Evet, şöyle büktükten sonra tamamdır. Görmüş olduğunuz gibi. Ne yaptık? Yandan büktük teli. Ve teli bükerken hafif biraz dönmesi normaldir. E, döndüğü zaman şu şekilde düzeltiyorum. Tel parladığı için fazla net olmayabilir. O yüzden biraz e, netleyip göstermeye çalışıyorum. Görmüş olduğunuz gibi telde bu şekilde bir hareket yaptım. Ne yaptım yani? E, şöyle düz kısmı gelecek buraya. Bu dişe çıkan kısmıydı. Buradan ne dedim? Yan bir şekilde dişi böyle aşağı doğru büküyorum. Yani temel olarak dişin yanına baktığım zaman kroşe telim şu an bu şekilde gözüküyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi kroşe telim şu an bu şekilde gözüküyor. Yani dişin böyle yan kısmına doğru gelecek. Şimdi biz buradan ne yapacağız? Teli bu şekilde yavaş yavaş bükerek buraya sarmayı deneyeceğiz. Şimdi yavaş yavaş bükmek için de şunu kullanıyoruz. Şöyle teli yaklaştıracak olsam.
Mesela görmüş olduğunuz gibi telin şu an hangi kısmı değiyor? Şurada köşe kısmı değiyor. Bu değen köşe kısmını ne yapacağız? Bükeceğiz böyle. Yavaş yavaş bükmemiz gerekiyor. Bükmek için de değen kısma, yani şöyle mesela bu kısım değiyor demiştik demin. Köşe kısmı değiyor demiştik. Şöyle tutuyorum. Kameram netlesin. Değen kısmın pensle tuttuktan sonra şöyle hafif hafif bükebilirsiniz. Böyle fazla bir anda bükmüyorum. Hafif hafif bükerek ilerleyeceğim. Bakıyorum tekrardan. Şöyle. Mesela şu an görmüş olduğunuz gibi biraz daha yaklaştı buraya. Şimdi tekrar biraz daha aynı nokta. Şu an mesela yeni değen nokta neresi? Burası. Yeni değen noktadan bu şekilde yavaş yavaş tutarak bükeceğim. Şöyle yavaş yavaş tutuyorum. Ve yavaş yavaş bükmeye başlıyorum. Biraz daha büktüm tekrar. Büktükten sonra koyuyorum, bakıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi mesela şu an telin biraz daha yaklaştığını görüyorum buraya. Yeni değen noktam neresi artık? Bu kısmı. Bu kısımdan tekrardan bükmeye başlayacağım. Ee, onu da bükmek için oluklu bir pens kullanabiliriz. Oluklu pensin şu kısmında yer alan kısım e, büküleceği yönü göstermektedir. Yani böyle koyuyorum buraya ve yavaş yavaş şöyle oluklu pensle fazla bastırmadan, bir anda bastırırsak çünkü fazla bükeriz teli. Yavaş yavaş şöyle gösterecek olsam oluklu pensle yavaş yavaş teli büküyorum her tarafından. Görmüş olduğunuz gibi evet, teli şu an biraz daha oluklu pensle büktüm. Oluklu pensle büktükten sonra tekrardan koyuyorum buraya. Şöyle gösterecek olsam. Görmüş olduğunuz gibi mesela şu an tam olarak e, temasa gelmeye başladı yavaş yavaş bu şekilde. E, bunu bu şekilde bükerken biraz daha aşağı doğru bükerek genel itibariyle işlemlerimi sonlandıracağım yavaş yavaş. Yani şu an ne yapıyorum? Telin şu kısmından tutarak biraz aşağıya doğru bükmeyi hedefliyorum. Şöyle gösterecek olsam. Görmüş olduğunuz gibi telimiz şu an bu şekilde. Telin bu kısmından tutuyorum ve şöyle aşağıya doğru bükmeyi hedefliyorum. Ne yapıyorum? Aşağıya doğru bir kavis veriyorum. Hafif bir kavis. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde bir kavis verdim tele. Yani uç kısmını biraz daha yukarıya verirken orta kısmını biraz daha aşağıya doğru vermeyi hedefledim bu şekilde yaparak. Şöyle biraz daha kavisimi arttıracağım. Evet. Görmüş olduğunuz gibi mesela kavisim aşağı doğru biraz daha var. Şöyle şurada bir kavisim yer almakta. Bu kavisi de verdikten sonra tekrardan telin kısmına koyuyorum bunu. Şöyle. Evet. Görmüş olduğunuz gibi mesela şu an bu şekilde duruyor. Ee, bu kavisi biraz daha arttırmam gerekiyor. Siyah noktaya kadar getirmem gerekecek. Kavisi arttırmak için biraz teli aşağıya doğru bükebilirsiniz elbette. Teli aşağı doğru şöyle biraz daha alacağım. Kavisimin artması için. Evet, teli aşağı doğru aldıktan sonra tekrardan bakıyorum. Ee, görmüş olduğunuz gibi mesela şu an biraz daha aşağıya doğru yaklaştım. Ee, şimdi ne yapacağım? Tekrardan şöyle döneceğim telle. Ee, değen kısmını yine bakıyorum. Değen kısmından şöyle tutarak hafif hafif büküyorum teli. Görmüş olduğunuz gibi şöyle mesela tel. Değen kısmından tutuyorum. Hafif hafif bükmeye devam ediyorum. Bu şekilde yaparak ilerleyeceğim. Genel itibariyle görmüş olduğunuz gibi şöyle yavaş yavaş bükerek teli düzeltiyorum.
Evet, şu şekilde görmüş olduğunuz gibi teli şu an mesela biraz daha oturtturduk. Şöyle dişin üst kısmını gösterecek olsam. Görmüş olduğunuz gibi şu an biraz daha oturuyor telimiz. Ee, tekrardan bakıyorum. Yaklaşık olarak orta kısımlarına geldikten sonra artık ne yapıyoruz? Telin değen kısmını çiziyorum şöyle. Mesela şu kısım değiyor telin. Görmüş olduğunuz gibi şöyle. Ee, artık değen kısmından yine bükmeye devam ediyorum. Yani şöyle e, Valzak pensle de yapabilirsiniz bunu. Şöyle Valzak pensle bu kısmını tutuyorum. Görmüş olduğunuz gibi Valzak pens burada. Yavaş yavaş değen kısımdan şöyle bükmeye başlıyorum. Telin büküldüğünü hissettikten sonra bırakıyorum. Ve bıraktıktan sonra işlemimi bitiriyorum. Yani ne yaptım mesela? Biraz daha görmüş olduğunuz gibi sarmaya başladım dişi. Şöyle telimiz dişi sarmaya devam ediyor. Ee, bu şekilde sarmaya devam edeceğim şimdi. Yine değen kısmı biraz daha ilerliyor Valzak pensle. Veya düz pens fark etmez. Ee, şöyle mesela demin buradan değmişti. Şimdi biraz daha ileriden değdiği için tekrardan şey yapıyorum. Ve yine aynı açılanmamı veriyorum tele. Teli hafif hafif büküyorum. Bir anda bükersem e, kenarından sertleştiği için tel atacaktır. O kısma da ekstra dikkat etmemiz gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde yaptım teli. Bükmeye devam edeceğim şimdi. E, bu şekilde kenarlarından bükmeye devam ediyorum. E, elimizle büküyor biliyoruz bazen. Elimizle de bükerken olabildiğince dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü tel bir anda e, çıkabiliyor bazen. Veya işte elinizi yaralayabilir. O kısımlarda ekstra olarak dikkat etmeniz gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi şu an mesela biraz daha büktüm. E, uç kısmı fazla olduğu için şu an uç kısmından kesebilirsiniz. Uç kısmını mesela şöyle koyun dişin etrafına. Bu şekilde koyduktan sonra görmüş olduğunuz gibi e, şuradan kesin mesela. Şöyle biraz dişin ileri kısmından kesmeye dikkat edin. Çünkü dişin belli bir kısmına kadar bu teli sarmamız gerekecek. Bu şekilde kestikten sonra görmüş olduğunuz gibi şöyle koyuyorum tekrardan. Evet, tekrardan koyduktan sonra bu şekilde görmüş olduğunuz gibi tel olabildiğince dişimizi sarmaya başladı bile. Son olarak ne yapıyoruz? Uç kısmını biraz daha şöyle düzeltebilirsiniz. Yani şöyle dişin geleceği uç kısımlarını tekrardan düzeltiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Ve bu şekilde bir tel elde ettim. Temel itibariyle görmüş olduğunuz gibi şöyle telimi gösterecek olsam. En son ne dedik? Uç kısmını biraz daha yukarıya sallaya, e, yukarıya gelecek şekilde, yani yukarı hatta gidecek şekilde yapabiliriz. Şöyle yukarıya gelmesi için büküyorum bunu da. Yani uç kısmında biraz daha yukarıya vermeyi hedefliyorum. Bu şekilde yaptıktan sonra tekrardan telimi oturtturuyorum. Ve oturtturduktan sonra mesela artık bu kısmı telin değiyor. Bu değen kısmında şöyle ne yapacağım? Keseceğim. Bunu çizerek de kesebilirsiniz elbette. Mesela değen kısmını çizin. Çizdikten sonra tekrardan kesin. Ee, bu şekilde yapabiliriz. Evet, genel itibariyle şu an telimizi şöyle yaptık. Mesela şu an hala şu kısım değiyor. Görmüş olduğunuz gibi. Şurada e, fazla olduğu için değiyor. Fazla olan kısmı yine biraz daha eksiltiyorum. Bir anda fazla eksiltirsek e, diğer dişe gelecek kısmından da alacağımız için tutuculuk açısından bize sıkıntı çıkaracaktır. O nedenle bu kısma da dikkat etmemiz gerekiyor bizlerin.
Evet, şöyle gösterecek olsam görmüş olduğunuz gibi mesela şu an e, şöyle dişin arka kısmında biraz daha bükeceğim şurayı. Şu kısmı biraz daha bükeceğim. Görmüş olduğunuz gibi bükerken şöyle yapıyorum. Yani bükeceğim tarafa doğru, ne tarafa eğim almasını istiyorsam o tarafa doğru biraz daha teli çekiştiriyorum aslında. Çekerek bu şekilde yapabilirsiniz genel itibariyle. Şimdi bu şekilde yaparken arka kısmında kuvvetlerden dolayı biraz kaymalar söz konusu oldu. Bu kaymayı da düzeltmek için e, tekrardan teli şu şekilde tutuyorum ve dışa doğru, yani şöyle dışa doğru büküyorum. E, çünkü mesela telle uğraşırken arka kısmından kaymalar olması elbette doğal olabiliyor bazen. Bu şekilde yapıyorum genel itibariyle. Evet, görmüş olduğunuz gibi retantif kroşe bükümümüzde de bu şekilde bir yöntem izledik. Şöyle gösterecek olsam. Telim biraz oynayabiliyor. Elbette o normaldir. Çünkü sabit değil buraya tam olarak. Bu şekilde tuttuğum zaman da mesela şöyle bastırdığım zaman görmüş olduğunuz gibi arada herhangi bir açıklık görmemem lazım telin. Ee, ve sonrasında ne yapacağım? Şu kısım biraz fazla mesela. Bu fazla olan kısmı da yine e, tırnak kroşede yaptığım gibi biraz düzeltmem gerekecek. Bu kısımları da yine düzeltiyorum. Uç kısmını yani biraz daha yuvarlıyorum sivriliklerini. Genel itibariyle bu kısımlara dikkat etmem gerekecek. Görmüş olduğunuz gibi tırnak e, kroşede de yaptığım gibi yine uç kısımlarını, sivri olan noktalarını düzeltiyorum. Ve şöyle gösterecek olsam görmüş olduğunuz gibi mesela uç kısmı biraz daha aşağı doğru bakıyor. Bu aşağı doğru bakan kısmı da en son ne yapıyorum? Şöyle yukarı almam gerekecek biraz daha. Yukarı almak için yine tutuyorum. Tuttuktan sonra sadece uç kısmı olacak şekilde, yani sadece uç kısmından olacak şekilde yukarıya doğru teli almayı hedefliyorum. Teli yukarıya doğru alırken biraz e, şeklinde bozulmalar olabiliyor. O nedenle tekrardan yukarıya doğru aldıktan sonra düzeltme işlemini yapmam gerekecek. Görmüş olduğunuz gibi şöyle teli mesela şu an yukarıya doğru aldım biraz daha. Yukarıya doğru aldıktan sonra tekrardan bakıyorum tele. Görmüş olduğunuz gibi. Şu şekilde. Evet, mesela yukarıya doğru alırken görmüş olduğunuz gibi biraz arasından ayrılma söz konusu oldu. E, arasından ayrılan kısımdan da tekrardan tutuyorum. Tuttuktan sonra şöyle içeriye doğru bükmeye devam ediyorum. Bu şekilde büktükten sonra genel itibariyle telim zaten e, dişi sardı. Evet, görmüş olduğunuz gibi mesela şu an bu şekilde telim genel itibariyle dişi sardı ve karşıdan baktığım zaman da şöyle oynamasını keseyim. E, bu şekilde tam olarak değecek. Ve şöyle görmüş olduğunuz gibi mesela bu kısımlarda biraz arka kısmı bükerken tuttuğumuz için eğilebiliyor. En son onu bükümü yaptıktan sonra şöyle tutarak arka kısmında şöyle gitmemiz yeterli olacaktır bizim. Yani şu arka kısmının e, büküldüğü zaman düzeltilmesi kolaydır. O konuda herhangi bir sıkıntı olmaz.
Genel itibariyle bu şekilde yaptık bükümümüzü. Bu bükümümüzü bu şekilde yaptıktan sonra şöyle ekvator hattının alt kısmına gelecek şekilde büküyoruz. Tam olarak oturtturayım telimi. Evet. Görmüş olduğunuz gibi mesela bükümümüzü bu şekilde yaptık tam olarak. Ee, ve ne yapıyoruz? Orta hatta gelecek şekilde, yani ekvator hattının altına gelecek şekilde yapıyoruz. Ve en son yukarıya doğru tekrardan çıkıyoruz. Şöyle teli de bastırayım buraya. Görmüş olduğunuz gibi telin de bu şekilde burada e, durması gerekecek. Temel olarak bıraktığımız zaman. E, onu bıraktığımız zaman durması için de ne yapacağız? Şöyle biraz e, tutuculuk olması için. Elbette alçı şu an ıslak değil. O nedenle de biraz tutmayabilir. Şöyle bıraktığım zaman evet. Şöyle durmasını gözlemleyeceğim. Bıraktığım zaman telin de burada tutması gerekecek. Ancak bu kısımda mesela fazla yaklaşmamamız gerekiyor. O nedenle uç kısmından biraz daha almam gerekecek. Yani retantif telimizin genel itibariyle şurada yer alan tüberkül tepesini görüyorsunuz. Şuradan şöyle çizeyim burayı. Evet, tüberkül tepemi çizeyim. Şöyle. Görmüş olduğunuz gibi tüberkül tepesi çizgisi burada. Evet, tüberkül tepesi çizgisinden biraz daha ileride olması gerekiyor ve yan dişe fazla yakın olmaması gerekiyor. Ee, bu kısma dikkat etmemiz gerekiyor. Yan dişe fazla yakın olmaması için de ne yapmam gerekecek? Biraz daha e, kullanacağım anguldurvayla veya işte e, piyasemenin uç kısmıyla, yani canavar frezlerle onu almam gerekecek. Geriye doğru biraz daha o kısmı çıkarmam gerekecek. E, anguldurvayla da yapabilirsiniz. Piyasemeninizle de yapabilirsiniz onu. Yani biraz uç kısmını kısaltmam gerekecek. Kısaltırken de telin yapısını bozmamaya dikkat ediyorum elbette. Bu şekilde yaptık. Biraz daha kısaltmaya dikkat ediyorum. Ee, kısaltırken de olabildiğince ne yapıyorduk? Uç kısmını yuvarlamaya özen gösteriyorduk. Evet, şöyle yaptım. Yine uç kısmında yuvarladım. Biraz daha. Elbette telim e, tam olarak oturtturmadığım için düşüyor. Teli hemen tam olarak oturtturayım. Evet, şu an olduğu gibi teli oturtturdum. Görmüş olduğunuz gibi telimiz şu an tam olarak oturuyor. Ve olabildiğince de yan dişe değmiyor. Ee, yan dişle yine arasında biraz şöyle görmüş olduğunuz gibi e, değme konusu var. Anguldurva bunu fazla alamıyor. O yüzden piyasemenle almayı deneyeceğim. E, piyasemenimi ayarlayıp hemen devam edebiliriz. Evet arkadaşlar, piyasemenimizi aldık. E, şurada görmüş olduğunuz gibi yine ne yapacaktık? Uç kısmını biraz daha alacaktık. Uç kısmını alırken fazla geçmemek için ve teli de tutmak için şu şekilde görmüş olduğunuz gibi tutuyorum teli. Teli tuttuktan sonra şöyle piyasemenimi yavaş bir devirde ayarlayarak üst kısımlarından ve fazla olan kısımlarından almaya başlıyorum. Fazla olan kısımlarından alırken piyasemen biraz hızlı ve devirli döndüğü için e, teli açabilirsiniz. O nedenle teli açmamaya dikkat ediyoruz. Yani teli fazla oynatmamamız gerekiyor o nedenle. Bu şekilde bir pensle tutuyoruz. Ve pensle tutarken de Şöyle kameram netlesin. Pensle tutarken de olabildiğince fazla döndürmemeye, bükmemeye dikkat ediyoruz. Ee, bunu elimizle tutarsak eğer tel belli bir zamandan sonra fazla ısınacaktır. Ee, elinizi yakabilirsiniz. O nedenle böyle bir pensle tutmamız gerekiyor. Ve telin uç kısımlarını da şöyle üçgenselleştirerek ilerliyoruz biraz daha. Yani telin uç kısımlarını yuvarlıyorum. Bazen şöyle piyas hemen kendi ekseni etrafında dönebiliyor. Bu şekilde uç kısmını kendi ekseni etrafında döndürerek de yine yapabilirsiniz. Ancak temelde şöyle düz tutarak yapmaya dikkat ediyoruz. Çünkü e, kendi ekseni etrafına döndürdüğün zaman arka kısımda yer alan düz parçayı bozmuş olursunuz. Yani o nedenle biraz daha uç kısımlarına yapmaya dikkat ediyoruz. Ve fazla da bastırmıyorum. Sonrasında şöyle fazla olan kısmını ne yapıyorum? Aşındırıyorum. Bu şekilde fazla olan kısımlarını alıyorum. Piyasemenin kaymamasına, telin fırlamamasına ve teli fazla ısındırıp koparmamaya da dikkat etmemiz gerekiyor. Tel fazla ısınırsa bir anda kopacaktır. Ee, o nedenle yani fazla yapıp bir anda piyasemenle de almayın bunu. Biz ne yaptık başlangıçta? Keserek gittik ve çok az bir kısmını hani piyasemenle almayı tercih ettik. Ee, bunu yapmamızın sebebi de bir anda piyasemenle aldığımız zaman fazla ısındırırız. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor elbette. Şöyle tekrardan sabitleyeyim. Evet, görmüş olduğunuz gibi şöyle e, telimi oturtturuyorum. Evet. Telimi oturtturduktan sonra evet görmüş olduğunuz gibi bu şekilde yaptım. Yani ne yaptım? Biraz daha uzundu. Bu kısmını biraz hem incelttim hem de olabildiğince tüberkül tepesinin gerisine doğru getirdim. Şöyle üst kısmından bakacak olursak tekrardan. Şöyle gösteriyorum üst kısmını da. Ee, üst kısmından da şöyle bıraktığım zaman mesela görmüş olduğunuz gibi bu şekilde teli tam olarak sarması gerekiyor. Ve olabildiğince buradan e, şöyle ok güzel hatta gelmesi gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde yüksekliğini ayarlıyoruz. Kenarlarını da bu şekilde yapıyoruz elbette. Genel itibariyle retantif kroşe bükümlerimiz de bu şekilde. Şöyle teli biraz bastırıp sabitleyeyim. Evet, bastırdıktan sonra da bu şekilde e, hani aşağı çevirinde düşebilir elbette. Sadece böyle işte oynatarak, yani biraz oynattığın zaman düşmemesine dikkat ediyoruz. Olabildiğince bu şekilde yapmaya dikkat ettik. Ve şöyle kaldırdığım zaman da görmüş olduğunuz gibi oklüzal kısmını tam olarak sarıyor. Şu kısmında biraz açılmalar var. E, o kısımdaki açılmayı hafif alacağım orayı tekrardan. Çünkü teli biraz e, şeyle tutarken hafif şey yapabiliyoruz. O nedenle o kısmı şöyle hafif bir şekilde açılma olmuş. Açılma olan kısmı düzelteceğim. Düzelttikten sonra genel itibariyle yapmış olduğum işlemler de bu şekilde tamamlanacak. Evet, görmüş olduğunuz gibi mesela şu an tam olarak düzelttim telimi. Yukarıdan baktığım zaman bu şekilde duruyor. Ancak şu kısım yine oynamış. O kısımdaki oynayan noktayı da şöyle e, düzeltebiliriz. Evet, şöyle ufak bir şekilde düzeltiyorum o kısımda oynayan noktayı da. Yani arka kısmının oynaması normaldir. O kısımda herhangi bir sorunumuz yok. Onu tekrardan sonradan düzeltebiliyoruz elbette.
Görmüş olduğunuz gibi bükümümüzde de mesela şöyle tam olarak yakın gösterecek olursam şöyle. Görmüş olduğunuz gibi tam olarak dişe sarması gerekecek. Biraz daha tam oturtturduğum zaman. Evet, görmüş olduğunuz gibi tam olarak dişi sarması gerekecek. Ve dişi sardıktan sonra yan dişe değmeyecek. Tüberkül tepesiyle yan dişin arasında da e, o, o tarz bir konumda da yer alması gerekecek. Genel itibariyle retantif kroşe bükümlerimize dair anlatacaklarım da bu şekildeydi. Retantif kroşeleri neden yapıyoruz biz? E, herhangi bir kuvvet altında bu kroşemiz buradan tutuculuk sağlıyor bizlere. Şöyle tekrardan oturtturacak olursam. E, kroşeyi oturttururken de normalde mumlarla sabitlememiz gerekiyor. Ancak şu an mumla sabitlemediğimiz için bu şekilde oynayabiliyor. E, retantif kroşede bu şekilde oturtturduktan sonra ne yapıyor? Oklüzal kısmından biraz daha böyle oynamalarla sağa sola oynattıkça e, çıkmalar söz konusu olabiliyor. Şöyle gösterecek olsam. Zaten görmüş olduğunuz gibi şurada mavi renkli, şu kısımda mavi renkli çizmiş olduğumuz yerimiz bizim oklüzal kısmımızdı. Telin geleceği kısımda oklüzal kısmın biraz daha aşağısında. E, oklüzal kısım diyorum. E, evet, oklüzal kısmın biraz daha aşağısında yer alacak. Ekvator hattının da daha daha aşağısına inmesi gerekiyor. Ekvator hattının üstünde olduğu zaman bu telimiz retansiyon sağlayamaz. Resiprokasyon sağlar. Görmüş olduğunuz gibi telimizi de bu şekilde büküyoruz. Ve genel itibariyle retantif kroşe bükümümüz de bu şekildeydi. Herhangi bir sorunuz olursa ulaşabilirsiniz. İyi günler dilerim.